Taşlı elbiseler başımda.
Çok mutluyuz. <laughs> Karın tadını yine çocuklar çıkardı. <laughs> Çok güzel.
Harika bir gün.
Evet, Bafra'da kar olmadığı için Nebiyan'a çıktık. Arkadaşlarla eğlenmeye geldik. Kar yağışı durdu ama kaykaylarla devam ediyoruz eğlenceye. Gördüğünüz gibi bütün millet burada. Karın tadını çıkartıyoruz.
Efendim, Nebiyan'a bundan 4 yıl önce gelmiştik. Yine öyle bir kar vardı. O zamandan beri de karı görmemiştik. Şimdi geldiğimizde karı özlediğimizi hissettik yani. Karla oynamayı çok özlemişiz. Arkadaşlarla birlikte karın keyfini çıkartıyoruz. Gelmeyen herkese tavsiye ederiz. Yakınlarda olanlar varsa yarım saatlik bir yolculuk sürüyor. Buna değer bence. Gelin Nebiyan Tepesi'nde karla buluşalım, karla oynayalım.
Abi çok mutluyum. Çocuk çocuk gibi hissediyorum. Çocukluğumu anımsıyorum.